Herkese merhabalar. Geçen derste iştirake başlamıştık ama iştiraki istediğim yere kadar gelemedik. Hatırlarsanız komşunun çim makinesi yüzünden durduk ama sonradan da baktım kayıtlarda maalesef, ya maalesef demiyorum, sevindirici bir gelişme ki aslında iş makinenin sesi gelmiyormuş. Fakat nedense bana çok geliyordu. Ben de sizin de duyacağınızı düşünerek o nedenle yarıda bıraktım ama e, devam edebilecekmişiz meğerse. Neyse, bugün kaldığımız yerden devam edeceğim arkadaşlar. Arkasından da sonra bir üçüncü derste de iştirak bahsine ve özellikle iştirakin şekilleri konusuna gireceğiz. Şimdi iştirak iradesi ne zaman gerçekleşmiş olması gerektiğini söyledik ve suç işlenirken de olabileceğini söyledik. Kural olarak suç işlenmeden önce olur ama istisnaen suç işlenmeden önce de bu mümkündür demiştik hatırlarsanız. Şimdi sonradan katılma mümkün olabilir mi? Bunun üzerinde duralım. Evet, önceden başlamış olan bir fiilin icrasına sonradan da kişiler katılabilirler. Dolayısıyla icra hareketleri bitinceye kadar müşterek fail olarak suça katılmak mümkündür. Ama bu durumda katılan kişi ancak katıldıktan sonraki aşamadan sonra yapılanlardan sorumlu olur. Kendisinden önce yapılan eylemlerden dolayı herhangi bir şekilde sorumluluğu söz konusu olmayacaktır. Peki madem ki iştirak iradesi lazım, iştiraktan bahsedebilmemiz için acaba burada kişi iştirak iradesi olmadan da iştirak, bilmeden de iştirak edebilir mi sorusu karşımıza çıkıyor. Mesela bir kimseye bilgi veriyor kapıcı, ya şu komşular evde mi falan diye, meğerse adamlar hırsızlık yapmak için bunu soruyorlar. Bu tip hallerde tabii ki kişinin iştirak iradesi olmadığı için iştirak hükümleri uygulanmayacaktır. <clears throat> Bir de nötral hareketler dediğimiz, nötr hareketler dediğimiz, objektif hareketler dediğimiz hareketler vardır ki bunlarda da kişi yani toplumsal yaşamın içinde normal sayılan hareketler yapılır ama bunların bir kimselerin, bazı kimselerin suç işleme iradelerine, suç işleme kaslarına, suç işleme hareketlerine yönelik bir takım katkıları olabilir. Bunları acaba nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Mesela kolu kırılmış olan bir kimseyi tedavi ediyor hekim ama tedaviden sonra hırsızlık yapacağını öğreniyor veya <clears throat> bir çukura düşüyor hırsızlık için gittiğinde bahçede ve çıkar, onu çıkaran kişi çıktığında hırsızlığa devam edeceğini biliyor. E, bu tip hallerde biz iştirak iradesi olmadığını kabul ediyoruz. Bu normaldir. Bir kimsenin tedavisine yardım etmek, e, çukurdan düşürmek, bunlar normal hareketlerdir. Bunları iş, suç iradesi olarak kabul etmemiz söz konusu olamaz. Ama başka bir örnekte e, ben yalnız kalıyorum evde, dağ evinde, o nedenle bana tüfek verir misin diyor. Fakat aslında bir öldürme kararı içinde olduğundan da haberdar tüfeği veren kişi. O tip, bu tip örnekte ise iştirak iradesini kabul ediyoruz. Yani öldürme iradesiyle kişinin istediğini biliyorsanız istediği kadar dağ evinde yalnız kalıyorum desin, bunun önemi yok. Vermemek gerekir. Veriyorsa siz de iştirak iradesiyle hareket ediyorsunuzdur.
İştirak iradesi bütün ortaklarda bulunmalı mı? Hayır. Mesela asıl fail başkaları bana yardım etsin düşüncesi içinde olmayabilir. Başkaları ona yardım edebilir. Hani mesela duydunuz, öğrendiniz, adam banka soymak istiyor ama silahı yok. Bir yere silah bıraktı. Aa ne güzel dedi, silah da buldum, artık bankayı soyabilirim. Ama o kişi iştirak iradesi içinde hareket etmiyordur. Yani bankayı soyan kişi, ama buna karşılık silahı bırakan kişi iştirak iradesi içinde hareket ediyordur. Dolayısıyla iştirak kuralları onun açısından uygulanır ama bankayı soyanın e, iştirak iradesiyle hareket etmesi söz konusu olmadığı için, başkaları suçu işleme iradesi söz konusu olmadığı için onun açısından iştiraktan bahsetmemiz söz konusu olmayacaktır arkadaşlar. E, dolayısıyla dediğim gibi sadece o kimse hakkında uygulanacak. E, o işine de yaramış olabilir. Gerçekten yapılan şey onun işine yaramış olabilir ama bunun herhangi bir şekilde yine de iştirak kuralları uygulanmaz o kimse açısından. İştirak iradesinin çok önemi var arkadaşlar. Birkaç noktada önemi var. Bunların üzerinde duralım. Bir tanesini bir Yargıtay kararı üzerinden ele alalım. Diyor ki sanık Murat'ın daha önce beraber yaşadığı Fazilet'in üvey kızı olduğu ve sanık Murat'tan ayrıldıktan sonra annesi ve maktulle aynı evde yaşamaya başladı. Zaman zaman arayarak Fazilet'e tekrar beraber olalım dediğini, Fazilet'in kabul etmediğini ve olay günü Murat arkadaşı Hakan'la beraber görüşmek için gidiyor. Bu ise hemen bir markete giriyor, giriyor ve annesine herhalde haber veriyor. Bunun üzerine maktul annesi markete geliyor. Eve alıp götürmek istediği sırada tartışma çıkıyor. Tartışma sırasında e, sanık Hakan maktule saldırıyor ve yumrukla, pet şişesiyle vuruyor ve o arada Murat da ani bir kararla gidip arabadan aldığı bıçakla yanına gelip göğüs bölgesine vurup öldürüyor. Şimdi Hakan yumrukla vururken öbürü de gidip bir anda bıçakla alıp öldürüyor. Şimdi burada nedir sorumluluk? Aslında bakarsanız beraberce bir kimseyi öldürmüşler. Birisi yumrukla, diğeri pet şişesiyle, diğeri de sonrasında bıçakla öldürmüşler. Fakat Yargıtay diyor ki kasten öldürme suçuna sanık Hakan'ın sanık Murat ile fikir birliği içerisinde hareket ettiğini kabul yetecek kesin deliller bulunmadı. Ha, bakın eğer siz iştirak iradesi olduğunu, bunlar beraber hareket etmiş, önceden iradelerini birleştirmişler, beraberce bunu yapalım demişlerse o zaman meydana gelen sonuçtan bir bütün olarak sorumlu olurlar. Ama burada diyor ki hayır, bunların bir iştirak iradesi yok, fikir birliği yok. Burada ani olay gelişen olayda yumruk vurmuş. Dolayısıyla suça doğrudan katılma, yardım etme değildir. O nedenle adam öldürmede değil, bununki müstakil bir hareket. Müstakil olarak nereden sorumlu? Sadece seksen altıncı maddedeki yaralamadan sorumlu olacak diyor arkadaşlar.
Başka ne önemi olabilir iştirak iradesi hocam? Olsa ne olur, olmasa ne olur? Gördüğünüz gibi normalde adam öldürmeden sorulacak, sorumlu tutulacak kişi nereden sorumlu tutuldu? Yaralamadan tutuldu. Çünkü dedi ki senin onun öldürme eylemine iştirakin söz konusu değil, bir iraden söz konusu değil dedi. Nitelikli hallerin sirayeti, bunu ileride ele alacağız. Nitelikli hallerin sirayeti dediğimiz şu. Mesela bir kimse babasını öldürüyor. Siz de onun fiiline iştirak ediyorsunuz. Babayı öldürmek cezayı ağırlaştırıcı bir sebeptir. Acaba diğerlerine de bu sirayet eder mi? Onlar da onların kendi babası değil ama yine de babalarını öldürmüş gibi sorumlu tutulabilirler mi? İşte bu sirayetten bahsedebilmemiz için iştirak iradesi olması gerekir. İştirak iradesi yoksa herkes kendi başına, kendi eyleminden sorumlu olur. Başkasındaki nitelikli haller onlara sirayet etmez. İleride anlatacağız. Bu çok önemli bir sonuçtur. Atipik nedensellikte hatırlarsanız kişiler tamamen birbirinden bağımsız olarak Allah'ın işi aynı anda tesadüfen, yani yan yana faillik dediğimiz örnekte olduğu gibi birbirinden bağımsız olarak yarı oranında zehri koymuşlardı. Normalde o zehirle ölmeyecek kişi diğeri de yarı oranında koyduğu için ölmüştü. Bu kadar tesadüfi olur mu, bu kadar atipik olur mu diye nedensellik bağında bunu ele almıştık. Şimdi bunlar yan yana faillik içinde hareket ettiklerinden her biri adam öldürmeye teşebbüsten sorumlu olur. Ama hatırlarsanız orada demiştim ki bunlar her biri anlaşarak sen yarı oranında koy, ben de yarı oranında koyayım derse ve bundan dolayı adam ölürse, mağdur ölürse o zaman demiştik ki artık burada atipik bir durum yoktur, iştirak durumu vardır. Dolayısıyla meydana gelen sonuç da olağanüstü, fevkalade düşünülemeyecek, akla gelmeyecek bir sonuç değildir, atipik bir sonuç değildir. Dolayısıyla tamamlanmış kasten öldürmeden sorumlu tutulurlar dedik. İşte yan yana faillikle iştirak iradesinin farkı burada. Normalde yan yana faillikte bunlar adam öldürmeye teşebbüsten ama eğer iştirak iradesiyle anlaşarak bunu yapmışlarsa o zaman doğrudan tamamlanmış kasten öldürmeden sorumlu tutuluyorlar. Son bir sonucu farkı, önemi iştirak iradesi şikayetten vazgeçmede kendini gösteriyor. Diyor ki iştirak halinde suç işlemiş sanıklardan biri hakkındaki şikayetten vazgeçme diğerlerini de kapsar. Yani şimdi eğer iştirak iradesi içinde hareket etmemişlerse o zaman mağdur her bir için ayrı ayrı şikayetten vazgeçebilir. Ama iştirak iradesiyle hareket ediliyorsa birinden vazgeçtiğimizde öbürlerini de kapsıyor bu arkadaşlar. Şimdi bir başka şartımız, iştirakin şartlarından bir başka şartımız bir suçun icrasına başlanmış olması. Bunu hep baştan da söyledim. Suçun icra hareketlerine başlanmamışsa bundan dolayı diğer şeriklerin icra, e, iştiraktan dolayı sorumlu olması söz konusu olamaz. Bu bir. İkincisi, bu suçun aynı zamanda bütün ortaklar için aynı olması gerekir. Her biri kendi kafasına göre bir suç işleme iradesiyle hareket etmemelidir. Aynı suçu işleme iradesi ortaya konmalıdır. Şimdi icrasına bir suç icrasına başlanacak dedik. Dolayısıyla bir suç olmalı. Suç olması için de ne olması lazım? Teşebbüs aşamasına girilmeli. Yani icra hareketlerine başlanmalıdır. Eğer suç yoksa iştirakte yoktur arkadaşlar. İştirakte bağlılık prensibi kırkıncı maddede düzenlenmiş. Burada e, Sadece suçun icrasına başlanmış olması yetmiyor. Aynı zamanda failin, müşterek failin bütün suça katılanlar açısından aynı suçu işlemiş olması gerekiyor. Dediğim gibi hepsinin iradesi aynı suça yönelik olmalıdır. Mesela seksen dördüncü maddede intihara yönlendirme suçu düzenleniyor. Şimdi birisi intihar edeceğim diyor. Siz de gidip ona e, madem edeceksin sana ben zehir bulayım diyorsunuz. Şimdi e, bir suç olmalı ki iştirak olsun dedik. Peki intihar suç mudur? Değil. O zaman intihara iştirak da suç olur mu? O da olmaz. İşte işte intihara iştirak suç olmadığı için seksen dördüncü madde ayrıca düzenlenmiştir. Normalde bir kimsenin iştirakine yardım ederseniz, onu azmettirirseniz herhangi bir sorumluluğunuz olmaz. Çünkü işte, e, iştirak ettiğiniz fiilin, eylemin suç olması gerekir. İntiharda bizim hukukumuzda suç değildir. İşte bu nedenle seksen dördüncü madde ayrıca düzenlenmiştir ki birini iştihar, intihara yönlendirmeniz, yardım etmeniz ayrıca suç olsun diye. Şimdi dedik ki e, bütün bu iştirakın şartları ancak bir suçla sonuçlanırsa, yani teşebbüs aşamasına girilirse önemlidir ve bu suçun birden çok failin eseri olduğu söylenebilir dedik. Burada teşebbüs halinde kalan suçlarda iştirak mümkündür arkadaşlar, mümkündür. Yani hep beraber ateş edersiniz adam ölmez. Dolayısıyla mümkündür. İcra hareketleri gerçekleştirirken iştirak mümkündür, biraz daha söyledim. Ama bütün bunlar için en önemli şey nedir? İcra hareketlerine başlanmış olmasıdır. Buna dikkat edelim, bunu unutmayalım. Ama tamamlanmış olmasını aramıyoruz. Suçun unsurları bakımından da bütün ortaklar için aynı olması gerekir dedik. Maddi ve manevi unsurlar tipikliğin aynı olması gerekir. Mesela öldürmek için silahı veriyorsunuz. O kimse silahı temizlerken ateş alıyor ve mağdur da ölüyor gerçekten. Burada iştirak olmaz. Çünkü e, tipikliğin maddi ve manevi unsurları aynı değil. Birisi kasten yardım ediyor, öbürü taksirle öldürüyor. O nedenle burada iştirak hükümleri uygulanmaz arkadaşlar. Kasıtlı bir suça taksirle, taksirli suça kastla iştirak mümkün değildir. Peki müşterek fail suçu işlememişse ne olur? İşte bunun birkaç örneğini daha önce de gördük. Kiralık katil vicdana geldi, vur gibi yap, kaybol dedi. E, ve seni vurdum gibi yapacağım, sen aman kaç diyor. E, böylelikle parasını da almak istiyor. Yani ben onu öldürdüm demeye getiriyor. Ortada görünme ki ölmüş görünesin diyor. İşte burada müşterek fail suçu işlemediği için ne dedik? En azından teşebbüs aşamasına girmediği için diğerlerinin de sorumluluğu olmayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla ya suç tamamlanmış olacak ya da teşebbüs aşamasına varmış olacak. Bunu bakın kaçtır söylüyorum. Çok önemli bu arkadaşlar. Dolaylı faillikte de aynı şekilde suça yönlendiren failin icra hareketlerine başlamaması halinde dolaylı fail yine sorumlu tutulmaz. Ama bazen kanun koyucu bunu aramaksızın da cezalandırabilir. Mesela iki yüz on dördüncü maddede suç işlemeye tahrik var.
E, burada aslında siz insanları suç işlemeye tahrik ediyorsunuz ama bunlar gidip hiçbir şey yapmıyorlar. Dolayısıyla siz, sizin tahrikiniz de akıbetsiz kalıyor. Yani bir işe yaramıyor, teşebbüs aşamasında kalıyor, sorumluluk olmaz. Ama kanun iki yüz on dördüncü maddede bunu ayrıca diyor ki cezalandırırım. Özellikle bu anlattığım sonuçlar söz konusu olacağı için tek başına e, halkı a, suç işlemeye tahrik etmeyi cezalandırıyor arkadaşlar burada. Yani asıl fiil teşebbüs aşamasında kalırsa tabii ki diğer faillerde teşebbüs aşamasında kalmış fiile iştiraktan dolayı sorumlu olurlar. Peki dedik ki suçun bir de aynı olması gerekir. Gerçekte kişilerin üzerinde anlaştığı suçla gerçekte işlenen suç arasında fark olursa o zaman aynılık şartı gerçekleşmemiş olur. Bu durumda ne yapmamız gerekir? Dört tane ihtimali ayrı ayrı ele alalım. Sadece işleniş şeklinde değişiklik yapılabilir. İşlenen suç anlaşılandan daha hafif olabilir veya daha ağır olabilir veya tamamen farklı ekstra bir suç işlenebilir. Bunların üzerinde duralım. Mesela işleniş şeklinde farklılık, gidip de işte şunu yap diye anlaşıyorsunuz ama yapacağınız adam bir de silah kullanıyor. Halbuki silahla ilgili bir anlaşma yok. Burada ne yapacağız? Sorumluluk olur mu? Ben silahla ilgili bir anlaşma yapmadım. Yine de bundan dolayı bir sorumluluk olacak mı? Sorusu karşımıza çıkıyor. E, bu önemli değil. Yani bir kimseyi öldürmek için anlaştınız, silahla mı öldürdünüz, boğarak mı öldürdünüz? Bunların önemi yok. Ama bazen silah kullanılması suçun nitelikli hali olabilir. Yani cezayı artıran nitelikli hali olabilir. O zaman bu sadece bu anlaşmanın dışına çıkarak bunu kullananı bağlar. Diğerlerinin bundan dolayı bir sorumluluğu söz konusu olmaz. Peki daha hafif suç işlenirse herkes hafiften sorumludur. Yani ben ağır bir suç işlensin diye anlaştım ama bu daha hafifini işledi. E, hepimiz hafiften sorumludur. Sen daha ağırını istiyordun, bundan dolayı sorumlusun denmez. Objektif olarak ne gerçekleşmişse ondan sorumlu olur. Peki dövün dedim, öldürdüler. Hafif suç için anlaşmıştık, daha ağırını işlediler. O zaman da benim anlaşmam bu kapsamda değil, daha ağırını işleyen sorumludur. Ben oradan sorumlu olmam. Tabii uygulamada bunun ispatı çok zordur. Herkes diyebilir ki ya ben dövün demiştim, niye öldürdüler? Herkes bunu diyebilir değil mi? İspatı zor ama sonuçta oradan ağır neticeden sorumluluk olmaz. Fakat bazen netice sebebiyle ağırlaşmış suçlar var. Eğer kanun o ağır neticeyi zaten neticeyi sebebiyle ağırlaşmış suç olarak uyguluyorsa o kimseye, o zaman diğer şeriklere de aynı şartlar altında bu da uygulanabilir. Bunu da unutmayalım. Peki gerçekte işlenen suç tamamen farklı bir suç işlendi. Yani hırsızlık yapın dedim, girdi eve, oradaki kızı görünce cinsel saldırı gerçekleşti. Bizim anlaşmamız hırsızlıkla ilgiliydi arkadaşlar. Burada tabii ki bundan dolayı sorumluluk olmaz. Ha, adam mesela çok sapık birisi. Yani bu kadın gördüm dayanamıyor. Siz de bunu biliyorsunuz. Evde de insanlar var, kızlar var, genç kızlar var. Eve girdiğinde bunu yapar bu sapık diye düşünüyorsunuz ama bunun önemi yok. Dolayısıyla bundan dolayı sorumluluk olmayacaktır.
Ee, yine bakın başka bir örnek. E, faillerden bir kısmı silah almış yanlarına ama silah kullansın diye bir anlaşma yok. Yargıtay diyor ki tabancanın tabancayı al gelen olursa öldür diye verildiği hususunda kesin kana, kanıt olmadığından gelenlerin korkutulması amacıyla verilen silahın amaç aşılarak öldürme suçuna kullanılması halinde silahı verenin öldürme fiiline iştirakten sorumluluğu olmaz. Yani silahı veriyorsunuz ama herhangi bir şekilde öldürmek için değil, bana ihtiyaç olabilir diye, ama adam bunu öldürmek için kullandığında öldürmeden sorumluluk olmaz. Diğer silahı vermiş olsanız bile öldürmeden sorumluluk olmayacak arkadaşlar. Yine işte biraz daha vermiş olduğum örnek, soyguna gitti, bakire ineği tecavüz ettiğinde diğerleri eğer bu iştirak halinde işlenmiş olsaydı soygun için anlaşmış veya soygun için o kimseye yardım etmiş olan kimselerin bu tecavüzden dolayı sorumluluğu söz konusu olmayacaktı arkadaşlar. Yargıtay bu arada yalnız şuna da işaret ediyor. Diyor ki anlaşmanın sınırını aşarak bir kimse başka bir suç işliyorsa onu da engelleyeceksin yalnız. Yani bana ne ya, ben şimdi hırsızlık için eve girdik, bu kızı görünce birden tecavüz etmeye kalktı. E ben diyorsunuz ki ben hırsızlık için anlaştım, bana ne tecavüzden sorumlu değilim, ama diyor ki Yargıtay buna engel olacaksın. Engel olmazsan o zaman demek ki sen de bunu istiyorsun. Senin de zımni olarak iştirak iraden vardır diyor. Peki yanılma ve sapma halinde, yani A'yı öldür diye anlaşıyoruz, B'yi öldürüyor salak. Burada ne olacak bu tip bir durumda? Ee, kişi kalkıp diyebilir ki ben anlaşmam A ile ilgiliydi, B'nin öldürmesinden sorumlu değilim dediğinde o kişi gerçekten de B'nin öldürmesinden sorumlu tutulmayacak mı? Hayır. Bizim için bunun önemi yoktur arkadaşlar. Çünkü siz bir kimsenin öldürülmesi için anlaşıyorsunuz. Bir kimsenin öldürmesi iradenizi ortaya koyuyorsunuz. Bir kimse de öldürülüyor. Bunun A veya B olması hukuk düzeni açısından herhangi bir önemi yoktur arkadaşlar. Evet, bu kısa bir derse kaldığımız yerden tamamlamış olduk. Önümüzdeki derse iştirak şekilleri, aslında iştirakın temel konusu olan iştirak şekilleri üzerinde e, gireceğiz arkadaşlar. Başlayacağız, devam edeceğiz. E, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar, hoşça kalın. Şu sıralar vize dönemi, hepinize de başarılar.